Ejder! Çık lan dışarı! Senin meselen benimle. Hamdi abiye yaptıklarının bedelini ödemeyecek misin sandın? Çık lan Ejder!
Babam bunlar yürek mi yemiş, böyle mekan mı basılır?
<sighs> Korkut Efendi yine bana meydan okuyor. Aklı sıra beni alacak. Hamdi'ye karşılık.
Emrin ne babam?
Beni almaya gelenin kellesini getirin hadi.
İçeri giriyoruz. Korkut! Korkut! Neredesin lan? Korkut neredesin lan? Korkut'u elinizden kaçırmayın. Kaçmasına izin vermeyin. Babamın önüne atacağım o köpeği. Neredesin lan? Geri çekilin. Sık! Yürü! Korkut! Neredesin lan? Seni kimse alamaz elimden.
Seni benim elimden kim alacak? Gel gel gel. Burada işimiz bitti, gidiyoruz. Al.